Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup ve videoya beğeni atmayı unutmayınız. Dün akşam arkadaşlar şu tepenin biraz ilerisinde e, büyük bir tepecik var. O tepecinin biraz aşağısında e, bu akşam biz hayvanları hayvanlar orada yatmıştı. Ve şu an e, bizim bu akşam yattığımız biraz aşağısında koyunlar şu an orada otlanıyor. Ve dün akşam arkadaşlar kurt sesleri geliyordu. Bir grup kurt sesi geliyordu dün e, akşam. Yani bu akşam bizim köpekler de böyle buralara inip havlayarak buralara in, iniyorlardı. Sanki bir şeyin peşine veriyor, veriyorlardı gibi görünüyordu. Öyle anlaşılıyordu. Kurtların sesleri bu aşağılarda geliyordu. Yanılmıyorsam bir iki tanesi bu aşağıda geliyordu. Diğerleri de şu e, tepenin biraz ucu, ucunda. Her iki tarafta ses geliyordu. Hemen hemen yaklaşık altı yedi kurta yakın e, diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle o e, duyduğum sesler sanki beş altı kurtun sesi, değişik değişik sesler geliyordu. Çünkü anlaşılıyordu ki e, orada bir grup kurt var olduğuna. Şimdi bugün ben de gidip oralar, oraları kontrol etmek istedim ve giderken öyle video alıp sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, köpekler de koyunların önünde peşimde gelmediler. Biz şimdi arkadaşlar aşağıya inelim. E, bu aşağıları iyice kontrol edelim ki e, şöyle şüpheli bir şey e, görebilecek miyiz? Yan e, yuvası ya da kurtun ayak izi veya başka bir şey öyle e, bir şüphe olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Şurada kayalık var. Genelde kurtlar e, kayalık alanlarda yaşıyor. Şurada aha, e, kayada bir ağaç yeşermiş. Kurdun yuvası orada olabilir. Orası bir kurt yuvası olabilir. Biz ilk önce bu aşağıyı iyicene kontrol edelim. Biz burada nasıl aşağı ineceğiz? Burası hem yokuş hem de çakıl. Ee, her an kayabiliriz. En iyisi şurada yol var. Biz böyle yola inelim. Sonra böyle aşağı, aşağılara ineceğiz.
Böyle çakıl oldu mu, küçük taşlar oldu mu insan yürüyün, yürüyünce kayıyor. Biz böyle gidelim arkadaşlar. Yeşillik de güzel yeşermiş. Buranın toprağı yumuşak, ıslak gibi. Ee, kurtlar böyle toprağın, bir canlının böyle toprağın e, üstüne gitti mi hemen e, ayak izleri çıkıyor. Şüphe görünüyor. Böyle baktık mı şu an bir şey göremiyoruz. Demek ki bu oradan hiç şüphe yok. Burada tüyler var arkadaşlar. Kuş tüyleri var. Kurt kuş yakalamış olabilir mi akşamleyin? E, kuşlar öyle e, akşamları kuşlar hepsi yere inip otların arasında kendine bir e, bir akşam bir akşam geçirebilecek bir bir ev gibi bir şey yapıyorlar. Sonra öyle otun arasında oturup ta sabaha kadar öyle karanlıkta kurt kuşu yakalamış olabilir. Olmayabilir de. Belki de tilki yakalamıştır. Ama bu akşam burada bir sürü kurt sesi geliyordu. Neyse biz böyle inelim. Burası biraz şüpheliydi. Arkadaşlar burada izler var gibi ama bu izler eski gibi görünüyor. Burada bir şey yok. Bir hayvanın ayak izleri ama eski. Dün akşamın değil. Burası da ilginç. Arkadaşlar şurada kurtun yuvası olabilir. Mesela şurası yuva olsa her ama her akşamüstü o kurt oradan çıkar ve ta sabaha kadar dağda gezer.
Şimdi arkadaşlar buralar, buralara kurt geldi mi ilk başta su içmeye gelir. Çünkü bölgede hiçbir çeşme yok. Sadece burada baraj var. E, hemen e, nehrin üzerine gelip su içer. Şimdi biz e, biliyor musunuz ne yapacağız ilk başta? İlk önce arkadaşlar biz gidip nehrin kenarında iyicene gezelim ve iyicene oralara bakalım. Eğer su içmeye gelmişse şimdi muhakkak hayvanın ayak izi vardır. Birazdan hep birlikte göreceğiz. Bölgede çünkü hiç çeşme yok. Bu bölgede bir çeşme bile görmemişim. Sadece bu e, nehrin dışında su sadece burada var. Buranın dışında başka hiçbir yerde su yok. Bir de yağmur da o kadar şiddetli yağış daha yağmamış. Öyle çok şiddetli yağmur yağarsa öyle küçük küçük göller oluşur. Öylece hayvanlar da su içebilirler. Tabi öyle o kadar şiddetli gölü, göl olacak şekilde yağmur yağmamış. Vay be, baraja bakın arkadaşlar. Ne kadar geriye çekilmiş. Görüyor musunuz? İlkbaharda barajın kapağını kapattılar. İlkbaharda çok şiddetli yağmur yağıyordu. Kapattıklarından bir anda su bir anda su yükseldi. Ta şuralara kadar yükselmiş. Ondan sonra e, baharı, bahar bittikten sonra yaza girdik. Ve yaza girdiğimizde yağmur artık e, yağmamaya başladı. Yağmur yağmayınca baraj da tabi çalışıyordu. Hep elektrik üretiyordu. Su da öyle geriye inmiş. Baya baya geriye adım atmış arkadaşlar. Görüyorsunuz hemen yakın kaç metre yakın var? Tahminime bir üç yüz elli üç yüz metre, üç yüz üç yüz elli metre yakın su geriye inmiş. Böyle şu tepeciye kadar su atmıştır. Bakın görünüyor zaten, anlaşılıyor. Bakın arkadaşlar, burada da kurt ayak izi var. Şöyle bu izada doğru gitmiş. Takip edelim. Arkadaşlar herhalde bunlar grup haldeler. İlk başlarda ben sizlere dedim ya. E, o zaten o zaman seslerinden de bile anlaşılıyordu grup halde olduklarına. Vah! Şuraya bakın. Burada zaten bir sürü ayak izleri var.
Bir de arkadaşlar ayak izleri sanki bazılar küçük bazılar büyük. Bunun şey olmasın. Dişi, dişi kurt ve yavrularıyla beraber ayak izi büyüklüğünü yaşın e, hayvanın büyük olduğunu gösteriyor. Bakın şurada küçücük bir ayak izi var. Şuna bakın. Şu yavru herhalde. Bu da büyük. Kart kurt. Vay be. Bir de şurada leylek ayak izleri de var. Şu ayak izler bayağı suya yakın. Burada sanki kaymış gibi. Burada e, su içmeye çalışmış. Ve biraz kaymış. Belki suya düşmüştür. Bakın arkadaşlar. Burada daha büyük ayak izi var. Bu herhalde babaları. Şurada da var. Burada ise bir insan ayak izi. Arkadaşlar bir sürü ayak izleri bulduk. Eminim ki bunlar benim bu akşam gördüğüm kurtların ayak izleri. Bu kurtlar tam bir grup, tam bir çete kurmuşlar. Bakın böyle baktıkça zaten çok görünüyor. Bunun büyüklüğüne bakın. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video beğeni atmayı unutmayınız.